Selam dostlar, beklenen haber hepiniz hoş geldiniz. Tüm altın çeşitlerinde fiyat artışı yaşandığı görülüyor. Özellikle gram altının bin T L'nin üstüne çıktığı gözlerden kaçmıyor. Sizce yazın gelmesiyle gram ve çeyrek altında daha çok artışlar olacak mı? Sizce altın fiyatları düşecek mi yoksa bir anda zirve mi yapacak? Yorum kısmında değerli görüşlerinizi bekliyoruz. Haberimizin detayına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayınız. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da yatırım aracı olarak görülen altın son günlerde çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın bin sekiz yüz doksan T L'den alış işlemi gerçekleşirken bin sekiz yüz doksan T L'den satışa sunduğu görülüyor. Çeyrek altın üç bin yüz elli beş T L'den alış işlemi gerçekleşirken üç bin yüz doksan dokuz T L'den satışa sunduğu görülüyor. Yarım altın altı bin üç yüz yirmi dokuz T L'den alış işlemi gerçekleşirken altı bin üç yüz doksan sekiz T L'den satışa sunduğu görülüyor. Tam altın on iki bin altı yüz on dokuz T L'den alış işlemi gerçekleşirken on iki bin yedi yüz kırk dört T L'den satışa sunduğu görülüyor. Cumhuriyet altını on iki bin dokuz yüz otuz beş T L'den alış işlemi gerçekleşirken on üç bin yüz otuz bir T L'den satışa sunduğu görülüyor. Ata altın on iki bin dokuz yüz kırk dokuz T L'den alış işlemi gerçekleşirken on üç bin seksen T L'den satışa sunduğu görülüyor. on dört ayar bilezik bin iki yüz seksen bir T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik bin dört yüz yirmi dört T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise bin sekiz yüz yetmiş T L'den satışa sunduğu görülüyor. Ons ise iki bin otuz dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.